Şimdi çok şiddetli bir yağmur yağıyor ve Taha biraz e, test yapacak. E, sıfırlama yaptık. Güncel tüketim ne oluyor? İşin açıkçası buna bakacağız. Taha şimdi bir şeyleri hazırlıyor yazılımsal.
Türk bayrağımı açmam lazım.
O zaman bunu yap.
Biliyorum. Seviyorum abi. Yapacak bir şey yok. Bir sevda bizimki. Şimdi ben tekrar sıfırla yapıyorum. Çünkü bir süredir klima açık şekilde. Aracı ne şekilde kullanacağımızı özetlemek istiyorum. Arkadaşlar ben bu aracı spor modda kullanıyorum. Ben bu aracın ambiyans ışıklarını kapatmıyorum. Ben bu aracın klimasını da kapatmıyorum. Ve bu şehir içinde bin üç yüz yirmi bir kilometre kullandım. Rejeneratif frenim üçüncü ayarda. Muazzam keyif alarak kullanıyorum. Ekranlarımı da kapatmıyorum. Ben şöyle diyeyim, e, aracın sürüş modunu da size göstermek istiyorum. Spor modda kullandığımı tekrar belirtmek istiyorum. Konuyla alakam yok. Yok ama panoramik camımda her zaman perdesi açık kullanıyorum. <laughs> Ne alakası var?
Ya çok şiddetli yağmur yağıyor ya, biraz da aslında onu göstermeye çalıştım.
E, aracımız şu an park konumunu aldım tekrar. Vitesi aldım. Gaza bastığımda el freni de tekrar şey olacak. Şu anda spor modda aracımızın kaç kilowatt kullandığını ve menzilimizde ne kadar bir azalma olduğunu, klima açık, ambiyans ışıkları açık ve ekran açıkken.
Şeyi de kapatsana Taha, rejeneratif fren komple.
Onu beni kullanımımı kolaylaştırıyor.
İyi peki o zaman.
Yani alışınca bundan da kopamıyorsun.
Şey için dedim ben, tüketimi görmek için aslında biraz. Bakın ben de burada görebiliyorum bu arada. Güç en sonda. Bu özellik güzel ya. Sağ taraftan hızı görebilme özelliği.
Evet evet. Gerçekten keyifli.
Bir ışıklarda kalk bakayım ta sıfır yüz. Şu kadar.
Burası Atalar Bridge mi?
Evet.
Yağmurda mı sıfır yüz yapalım? Korkuyorum biraz.
E şeyleri kapat, rejeneratifi kapat, yap. Bir şey olmaz. Arabanın hakimiyeti sende. Tamamdır, durabilir. Oldukça iyi ve araç hiç şeyler devreye girmedi ta.
S F ya da patimati çekmedi. Ya iki bin yüz kilo, sen yüz kilo, ben yüz kilo.
Güzel güzel.
Ee,
iki bin beş yüz kilo yaptı. <laughs> Araba iki bin beş yüz kilo oldu gerçekten.
ya şöyle söyleyeyim. Şu anda aracı gerçekten sert bir kullanım yapıyoruz. Ee, güncele geçelim.
Bayağı da yüksek bir kullanım verimiz var çünkü gaza basıyoruz. E bu şekilde menzilimiz de muhtemelen yüzde kırk yüzde elli azalacaktır.
Bu çok önemli tabii. Ben zaten aslında biraz videoda onu göstermek istedim. Kullanımla alakalı olarak ne kadar e, öyle <laughs> öyle çok basit konuşamıyorum bazen.
<laughs> Değil mi? Çünkü ivmeleniyor.
Çünkü birden evet,
Araç geri atıyor bizi. Videoda tabii ki bu belli olmuyor ama.
e, elektrikli araç olsa da yani iki yüz yirmi beygir iki tonluk bir araba. Bizle beraber dediğimiz gibi iki nokta üç tonluk bir araba. Gerçekten e, o hissi yaşadığımda konuşamıyorum.
Şimdi şöyle, ben aracı genelde e, böyle trafik boşken cruise kontrol ile kullanıyorum. Ek olarak cruise kontrolle fren yapıyorum. Rejeneratif fren yapıyorum.
O nasıl bir şey?
Yani şöyle söyleyeyim. Şu an bu kolu gaz ve fren gibi düşünün. Mesela e, hızlı çek istersen ya da orayı nasıl çekiyorsan. Şu bak, yukarı basıyorum. Araç gaza basarmış gibi hızlanmaya başlıyor.
Aa.
Sonra önümde araba var. Tasarruflu bir fren yapmak istiyorum. Sağ ekranda mavileştiğinde aracın şarj olduğunu göreceksin. Aa, önümde araba var diyorum. Aa, ne güzel şaşırdım. Aa, önümde araba var diye şaşırayım. Basıyorum ve rejeneratif bir fren yapmış oluyorum. Sağa çek istersen orada da aracın şarj olduğunu gayet güzel bir şekilde gözlemleyebilirsin.
E, süper. Bu şarjla aslında güç göstergesi çok net bir şekilde bize rejeneratif frenin karşılığını ve e, diğer karşılığı gösteriyor. Yani oldukça başarılı.
Ya şu an ben e, trafik kurallarına uyarak menzili ya aracı olabildiğince basarak maksimum enerjiyi tüketmeye çalışıyorum. Yani menzil ne kadar düşebilir? Ekran açık, o açık, bu açık, ışık açık, duba var, uyarı var.
Birden, sadece birden çok gaza basma.
Ama
Bunu kendim için istiyorum. Vallahi video çekemiyorum. Yanda da gerçekten zormuş. Şimdi seni anladım.
tabii ivme, ivmeli bir araç tabii.
İvme çok olduğu için bir de kamerayı yüzüme yakın tuttuğum için seni daha net görebilmek için. O yüzden böyle bir faktör var.
Sana tecrübemle o zaman bir tavsiye vereyim. Klimayı, şey klimayı diyorum, kamerayı sol kolunda tut, sol kolunda e, karnına daya bak, tecrübe.
Ben omuz başıma dayadım.
O da olur.
Ya şunu görmüş olduk. Ben şu anki kısa deneyimden söyleyeyim. İğrenç bir hava. Yani iğrenç derken çok şiddetli yağmur yağıyor.
Ya,
Ee, araba hiç sarma yapmıyor, hiç kayma yapmıyor. Yani yol tutuşu güzel.
ya iki bin üç yüz kilo şimdi.
Hı hı. Şu an ya yağmur sesi net bir şekilde kameraya yansıyacaktır.
<laughs> Sen de benle birlikte.
Cama gelen yağmurun yani e, haddi hesabı yok. Zaten otuz sekiz saat kesintisiz yağmur olduğu bilgisini almıştım işin açıkçası. Güzel. Taha şunları bir o zaman hem de bir cevaplandıralım. Biz orada tüketimi en son kontrol edecekken. Sen bu araçta en iyi tüketimi kaç kilowatt aldın? En kötü tüketim verisini kaç kilowatt aldın?
Ya şöyle söyleyeyim. E, şu anda muhtemelen en kötü tüketimimi alacağım. Yani ciddi bir yağmur var.
Ee, kısa mesafeye gidiyoruz. Hedefimiz İsmarina'ya gidip S V ikiye iadelerimi yapmak. Ee, kendimize böyle bir quest atadık. Ee, bunu yapacağız. Muhtemelen şu an yirmi dokuz tüketiyor. En kötüsü bu diyebilirim.
yirmi dokuz oldukça
yirmi dokuz kilowatt, pilim elli iki kilowatt.
tamam.
Ee, en iyi tüketimim şu.
En iyi tüketim?
Ben yüz kilometrelik bir yol yaptım. Kocaeli'ne gittim. Benim aracımın normalde, e, menzili üç yüz on dört. Ancak ben Kocaeli'ye giderken kullanımım on ikiye on üç kilovata düştü. E, bu da menzilimi dört yüz elli gibi bir şey yapar. Ama bu nasıl kullandım arabayı? Hava çok güzeldi. yirmi dereceydi. Klimayı açmadım. E, sonra bir de ekranları kapattım.
Ya,
Aracı da Eco modda ve rejeneratif fren aktif şekilde kullandım. seksen sekiz kilometre hızı da geçmedim. Hani seksenin üst limiti seksen sekiz ya. Hatta seksen yedi tedbiren yaptım. Ee, bu şekilde kullandım. Yani sen eğer doksan beşte bir yere gidersen bu araç eğer klima kullanmıyorsan, hava güzelse çok rahat dört yüz kilometre gider. Hani normal menzili ne bunun?
oldukça güzel o zaman.
Ee, W L T P verisine göre üç yüz on dört kilometre.
Şu an viraj alıyoruz.
Ya virajlardaki performans da çok iyi. Yani araç çok güven veriyor.
Şu an yani kardeşim gazdan ayağını çekmiyor. kırk kilometreyle dönüyor ama hani çok keskin bir virajda. Hani merak ettiğim şuydu aslında. Yağmurda atar mı? Ki kardeşim onun denemesini yapmıyor. Daha sert de girebilirdi de. Biraz, biraz da gerek yok.
Gerek yok yani.
İşin açıkçası çok da aksiyon almıyoruz. Ama arabanın hani sınırlarını zorlayabilir misiniz? Bence kesinlikle zorlayabileceğiniz bir araç, onu söyleyeyim. Yani öyle e, rastgele bir araç değil. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Taha bir de e, tüm ekranları bir kapatsana tek tuştan, merak ettim. Ben
Ya ekranı şu şekilde kapatıyoruz. Bu da bir tasarruf sağlıyor yani.
kapat dediğinde aa, sadece tasarrufta değil de bazı insanlar ya kapalı
Dikkat dağınıklığını da engelliyor. Yani ben mesela şu güzel hayalet ekran zaten yetiyor. Olası bir durumda, e, V iki ise otonom kamera devreye giriyor. E, V bir ise benim gibi arka kamera devreye giriyor. Yani çeşitli araçların size yaklaşması gibi durumlarda. Şu anda şöyle söyleyeyim, sekiz dakikadır yoldayız. E, hedefimize varacağız. Neyse, teknik bilgiye en son geçeriz. E, şu anda İsmarina'mızda çek, reklam olsun.
park edince bakalım. İsmarina'ya geldik.
İsmarina'dan belki reklam alırız. Çok güzel bir A V M. E, ayrıca çok dönen bir otoparkı var.
Taha bir de şunu söyler misin? Abone olup like atsınlar.
Arkadaşlar sizden ricam şu. Biz bunu para için yapmıyoruz. Biz bunu hobi olarak yapıyoruz. Evet, çok takipçimiz yok. iki yüz kişiyiz, üç yüz kişiyiz. Biz bize yeteriz ama neden artmayalım?
Bence de yani artabiliriz ve keyifli olur. Ya daha çok video çekmek istiyorum işin açıkçası ama ya dürüst olacağım. Vakit bulamıyorum. İş, iş yorgunluğu. E, kafamda birçok iş var. Farklı yoğunluklar var. Aynı şekilde kardeşimin de aynı yoğunlukları var. Bir de bu iş inanın kolay değil. Bakın çeken herkes için söylüyorum. YouTube çekmek öyle kolay bir iş değil. Video çeken ayrı kişi olmalı. Çekilen ayrı kişi olmalı. Bir de bunu editleyen bir kişi olmalı.
Ya arkadaşlar, evde ekmek almaya anneniz yolladığında bile saklanıyorsunuz, ölü taklidi yapıyorsunuz.
Hepsi bir zahmet.
Biz de o yollardan geçtik. Ya şimdi bu yağmurda dışarı çıkalım, buluşalım, video çekelim. Ee, bunlar eğlenceli şeyler, kabul ediyorum ama yani enerji de isteyen şeyler.
Çünkü biliyorsunuz biz çalışan tayfayız. Cumartesi, pazar <laughs> tek iznimiz olduğu gün. Bir günü videoya ayırdım mı bir günün gidiyor.
Ben mesela açık konuşayım, ben e, bir Barilla çalışanıyım. Bir Barilla'da seven bir, ayrıca hem müşterisiyim hem çalışanıyım. Ee, orada finansta şu an çalışıyorum. Ee, finans gibi konular da benim bir yandan hem hobimdir hem de okuduğum alandır. Yani hobim işime dönüştü. Şu anda tekrar hobimi işime dönüştürmeye çalışıyorum. O yüzden bolca takip.
Vallahi güzel olur. Şimdi marinaya da giriyoruz. Dünyanın en kötü otopark girişlerinden bir tanesi East Marina'ya aittir. Giriş yaparken başınızın dönmeme ihtimali çok düşük. Ee, özellikle böyle migreni <laughs> olan, işte vertigosu olan kişiler burada baş dönmesi yaşayabilir. Çünkü bitmek bilmiyor. Bakın videoya da yansıtacağım. Biz çünkü sadece hani araç videosu olarak da girmek istemiyoruz. Diğer yaşadığımız şeyleri de işin içine katacağız. Daha da farklı konsepte dönmeye çalışacağız.
Ya biz eğlenmek istiyoruz. Mutluluğumuzu paylaşmak istiyoruz. Yani bizim olayımız bu arkadaşlar. Yoksa ben bu aracın süspansiyonunun markasını size söylesem ben sonra unuturum, siz de hatırlamazsınız. Ama süspansiyon güzel desem bunu herkes hatırlar yani.
Ya kesinlikle ben de şu an mesela öyle söylüyorum. Yani bazı şeylerin e, isimlerini bilmiyorum. Materyal diyorum yani. <laughs> Ötesine geçiyorum artık. Şey artık sadece o taş, odun, hani ona döneceğim yani.
Ya şimdi şöyle.
Bu şundan yapılmış, şuna gitmiş gibi oluyor. Tabii ki teknik bilgileri bu arada video çektikçe bayağı bir şey öğrendik işin açıkçası. Bu da ayrı bir şey.
Ya evet, biz de öğreniyoruz ama ya bize sıkıcı geliyor arkadaşlar. Yani işte bilmem ne böyle sayılar vermek. Ya iyi ya da kötü.
Peugeot harika bir hareket yaptı, göremediniz.
Yokuşta durdu.
Yokuşta durmadı, geri vitese taktı.
Ha, geri vitese taktı.
Geri geri geldi.
Ha, çok başarılı.
Çünkü bakıyoruz. Evet. Ya evet.
Hayır, hayır. Hayır.
<laughs> Evet, çünkü kötü bir şoför.
Hayır. Evet, hayır.
Tamam, şu an otoparka girdik.
Bu eril tavrından dolayı seni kınıyorum.
Taha.
Trafikteki kazaların en büyük sebebi erkeklerdir.
Taha. Taha, otopark girişinde geri vitese takıp otoparktan yukarı çıkmaya çalışıyorsan bir problem vardır.
Bunun onun kadın olmasıyla alakası yok.
Bir problem var.
Bunun onun Dikkatsiz olmasıyla alakası var.
Ben kadın olmasına yıkmadım olayı ama <laughs> sen öyle söyledin.
Öyle demediysen tamam, ben özür dilerim. Bir anda öyle anladım.
Yok yani ben bunu herkes için söylüyorum. Acemilik ayrı bir şey. Bu kadını erkeği yok ama acemiyseniz de acemiyseniz de yani yanlış anlamayın da e, otoparkın girişinde geri vitese takıp otoparktan geri geri çıkmaya çalışmayın lütfen diyorum.
Ama böyle girişlerde durmayın arkadaşlar.
Bunun acemilikle alakası yok. Başkalarını riske ediyorsunuz, başkasının malına zarar verirsiniz. Bunlar benim hassas olduğum konular.
Direkt ön park sensörümüz devreye girdi. Buradan kapatalım. Şimdi kullanım verilerimizi paylaşmak istiyorum.
Hemen ekranlarımızı da yaklaştırayım.
Şöyle park modunu alalım. Şey kapansın.
Şöyle güzel bir ekranları yavaş.
Elektrik park modu. Evet arkadaşlar, on iki dakikalık bir yolculuk yaptık. Bu yolculuğumuzda spor modda, klima açık şekilde, ışıklı mışıklı şekilde ve yağmurlu bir havada kullandık. yirmi dört kilowatt kullanıyor.
E çok iyi ta.
Yani menzilim kaça düştü? Böyle e, şunu diyeyim. E, kırk sekiz kilowattla iki yüz kilometre yaparım. Cebime kalır. dört kilowatt, onunla da şarj etmeye gidin artık. Yani o kadar riske girmeyin. Şarj yüzde sekize düşer.
Ben açıkçası otuz iki otuz altı arası bekliyordum. Bayağı iyi.
Ya şimdi şöyle arkadaşlar, elektrikli arabalarda menzil düşüyor, yok kışın şöyle falan filan. Elektrikli araba kullanıyorsanız geceden şarja takıyorsunuz aracı, pili sıcak tutuyorsunuz. Ya bu kadar basit.
Daha ambiyans aydınlatma da şu an çok güzel gözüküyor.
Ya evet, böyle bir Mercedes'te mor ışıklar var ya. Ee, gerçekten keyifli.
Gerçekten güzel gözüküyor. Bakayım benim tarafa da.
Alta da ışık veriyor. Oralar pis, oraları çekme.
Ama şey, buraya mor ışık vermiyor.
Mesela böyle olmaz. Evet, o beyazla idare edeceğiz.
Beyaz ışık.
Özetle arkadaşlar, sert bir kullanımda aracın menzilini iki yüz kilometreye kadar düşürüyorsunuz. Ama bu kısa menzilli araç zaten. yüzde otuzluk bir düşüş var. Ee, ya ben buna razıyım. Ben böyle kullanacağım abi. Yapacak bir şey yok.
Yok, çok güzel.
Şehir dışına giderken menzile dikkat ederim.
Çok güzel bir...
otuz kuruş yerine şimdi kırk kuruş yakması bana koymuyor.
Şimdi ben sadece şunu söyleyip artık final yapmak istiyorum. Videoyu da sonlandıracağız zaten, otoparka geldik. Bakın hoşça kalın Muhammed Taha dedi ve burada verilerini sunuyor. TOGG şu an bu fiyatlara alınır mı? Yine alınır. Yani yine alınır bu fiyatlara.
Alınır, alınır, alınır.
Ama tabii piyasayla alakalı bir durum var. Şu an araba alma piyasası mı? Bu soru işareti.
Ha, krediyle alınır mı?
Ha, krediyle alınmaz.
Krediyle alınır mı? Alınmaz abi. Paran varsa al.
Kredi. Paran varsa paran kadar al. Ama bir bin beş yüzlük bir araba bakıyorsanız versiyon bir net alınır.
Bu arada e, W L T P gerçekten güvenilir sonuçlar veriyor. E, onlar da böyle yumuşak kullanmıyorlar. Ancak biz olabildiğince hani amacımız fazla yakmak olduğu için trafik kuralları çerçevesinde biz ondan da daha başarısız bir sonuç elde ettik. Samet, istersen iadelerimizi yapalım.
Evet, gel gidelim.
Evet arkadaşlar, şu andaki içeriğimiz e, İsmarina'ya geldik. E,
Kim daha çok yakıt tüketimi yapacak?
yani şöyle, aracı spor modda kullanıyoruz. İşte ışıklar açık, klima açık, ekranlar açık.
Olabildiğince de agresif kullanıp
E, hatta bayrağımızı tekrar dalgalandırayım.
şöyle tabii agresif kullanırken de seni de bir yandan sarsmayayım çok.
Yani sarsabilirsin.
Yalnız şuradan mı çıkılıyor?
Önce üst kata çıkacaksın Samet. Samet bilmez böyle şeyleri. O yüzden
Ben mesela şu an olabildiğince dikkat etmeden kullanıyorum. Yani agresif demeyeyim de hiç dikkat etmeden kullanacağım. Yani o olsun, dakika başı gaza basmak gibi düşünülmesin. Zaten şu an öyle bir alanda da değilim gaza basabileceğim.
şuradan çıkacağım, buradan yukarı.
Tamam.
Şu, şunu selektör at. Ters yöne girdi. Boş A V M'de onu yapmak gerçekten ya dikkatsiz bir insan.
Bak diyorum kızıyorsun. Diyorum kızıyorsun. Allah Allah.
Şu huzurlu müziği kapatsana ya da arka şey direksiyonla sağda.
Kapattım.
Heh, tamam, harikasın.
Ben rejeneratifi kapattım ama.
Full yap ya.
Ya ben bir öyle denemek istiyorum.
Ya ama şey, eşit şartlarda, eşit şartlarda.
En kötü tüketim. O zaman tamam. Eşit şartlar olur. Sen de haklısın.
Ha bir de trafik kurallarına uyacaksın.
Trafik kurallarına uyalım. Uymayanları da uyaralım. Parmakla döneyim mi daha? Tek parmak. Yok, dönemedim.
Burada dönme.
<laughs> Dönemedim.
Burada dönme.
Denedim de olmadı.
Burada dönme.
Kurtarmadı. Ama şöyle bilekle dönerim. Bilek gücü gerekiyor. Parmak gücü yetmedi de. Tek bilek.
Senin parmağın güçsüz.
Parmağım... Ha şöyle yapayım. Çift parmak. O zaman olur. Doğan Kabak'ın videosu vardı ya.
Ya bir Ro- Rolls Royce'u tek parmağıyla döndürüyordu.
Tek parmak.
TOGG'da bunun olmadığını da
Görmüş olduk.
ya da çok güçlü bir parmağınızın olması gerektiğini.
Evet, bence Doğan Kabak'ın parmağı güçlü.
Evet evet, onunla belli.
<laughs> Rolls Royce'da marifet yok. Doğan Kabak'ın parmağı güçlü olabilir.
Yağmur durmuş. Buradan sağa dön istersen.
Atsın diye uğraştım.
Evet evet.
Yine de topladı.
Topluyor ama arkası hafiften kayıyor. Arkadan itişli ya.
Arka cama çıkmış, farkında mısın?
E, kapatalım.
Şu an kapattım. Ses gelince öyle dikkat ettim. Minnacık çıkmış, o ses getiriyormuş.
Ona rağmen ses yalıtımı gerçekten
Tabii tabii. Oldukça iyi. Şimdi buradan sahile girelim.
Valla ta yani şu an ilk kullanımımla bugüne kıyaslayınca kullanım, şuralara ulaşım, işte bu park modu bilmem ne modu <laughs> derken bunlar artık kolay yapıldığını fark etmeye başladım. Her gün güzel bir güncelleme geliyor. Ya ne diyeyim, tebrik edeyim yani. Togg zaten şey istemezdim. Asla kötülemek istemediğim bir araba. Yani e, ama şu an bunlara hızlı aksiyon almaları da beni çok mutlu etti işin açıkçası.
Çok hızlı ve iyi yönde bir gelişmesi var.
İnşallah yeni modeller bambaşka olur. Bak pati attırdım. Ve araba gaza basmadı sonra pati atınca. Onu da görmüş olduk. Araba pati attı. Riskli bir hareket yaptığımı gördüm. Tam gaza bastığım halde gitmedi. Bir daha gazdan ayağımı çekip tekrar basmamı sağlattı. Şimdi bakalım biraz gidelim.
Öndeki arabalara güvenme Samet. Hani kendine güveniyorsun da onlar kayabilir. Onların araçları iki ton değil.
O da doğru. Şimdi tüketime baktığımda daha bak ben hakkını verdim otuz beş kilowatt. Ben hakkını veriyorum. <laughs> Ben sana söyleyeyim. otuz altı kilowatt. Gitgide yükseltiyorum. <laughs> Şu an bu yarışmayı ben kazandım herhalde. Sen demek ki çok dikkatli kullanmışsın. Ben bayağı gaza basıyorum. otuz dörde düştü. Bak hemen ama geri kazanım çok etkili. otuz üçe düştü. Bakalım gidene kadar ne kadar değişecek. Ya biraz tabii orada çok fazla A V M'nin içerisinde dur kalk yaptığım için
Ya şimdi şöyle, e, ben öndeki arabalara yanaşmam. Sen biraz daha yanaşıyorsun.
belki de onun etkisi.
Onların salaklıklarının bedelini ben ödemek istemem şahsen. Yani tabii herkes kötü şoför değil ama trafikte denk geliyoruz.
Yok, ikisi de kötü şofördü, emin olabilirsin, kırmızı ışıkta geçtiler.
Ben
Yani o konuda şüphen olmaz.
ya hani ben onlar belki şeydir, insansıdır hani. Neyse daha o konuya girmeyelim. Hız sınırını geçtin kardeşim, olmaz böyle. Yok geçmemişsin, pardon geçmemişsin, benim hatam.
Abi bilinçli yapmadım ki. Bak yirmi yedi kilovattan yine otuz dörde çıkarttım. Öyle bir etkiliyor ki. Dedim, hadi. Gazdan ayağımı çekince o kadar kesmedi. Niye öyle yaptı? Sport modda olduğu için olabilir mi acaba?
Yok şöyle, ee, aracın gazla birlikte ileri sarmasının durması gerekiyor.
Frene basmak zorunda kaldım ya.
Yani şu turuncu olarak gücü gösteriyor ya, o sıfırlanmalı ki şarj etmeye.
Anladım. Ha, değişik bir deneyim. Yani açıkçası ta
Yoksa araç giderken de şarj ederdi.
doğru. Böyle bir şey var. Gider aslında bir şey söyleyeyim mi?
Hani gaza gaza basıyorsun ya, verdiğin gazın bitmesi lazım bir nevi hani.
Gide- giderken şarj etse güzel olurmuş.
İşte otuz beş kilowatt ortalama tüketimdeyim. Bak arabayı neredeyse ikinci defa kullanıyorum. Ya öyle güvenmeden ben kolay kolay gaza basmam. Ee, aracı tanıdığımı artık biraz düşünüyorum. Yani gerçekten güzel. Yani keyifli. Yol tutuşu iyi. Güven veriyor. Allah göstermesin, yani kaza anında sizi gerçekten koruyacak bir araç. Bunu da net bir şekilde hissettiriyor. Şimdi ne uyarısı verdi Taha? Ben mesela şimdi daha demin dikkat etmedim. Ha yine